Öncelikle çok değerli başkanlarımızla birlikte Kayserimizin tüm insanlarına sevgilerimizi, saygılarımızı, muhabbetlerimizi ileterek sözlerimize başlamak istiyorum. Şu anda Melikgazi, Koca Sinan, Talas ve Hacılar Belediye Başkanlarımızın da bulunduğu ortamda diğer ilçe belediye başkanlarımızla da teker teker telekonferans yöntemiyle görüşmek suretiyle hem bir ihtiyaçlarının olup olmadığını hem de sürecin nasıl e, seyrettiğine dair görüşmeler yaptık. Çok şükür hiçbir ilçemizde ciddi manada bir eksiğimizin olmadığını, değerli belediye başkanlarımızın görevlerinin başında aşırı bir duyarlılıkla adeta yöre insanlarına hizmet etmek, onların gereksinimlerini karşılamak amacıyla gece demeden, gündüz demeden tüm ekipleriyle birlikte yirmi dört saat hizmetlerinin başında olduğunu e, duymak, görmek bizleri sevindirmiş ve memnuniyetimizi e, böylece belirtmiş olmaktayız. Gerek İçişleri Bakanlığımızın, gerekse Sağlık Bakanlığımızın ya da diğer kurum ve kuruluşlarımızın resmi ağızla gelen talimatlarına harfiyen uyma doğrultusunda tüm belediye başkanlarımız üzerine düşeni yapmakta ve bu çalışmaları takip etmekte, sürdürmekte. Bugüne kadar bu süreci çok iyi yönettiğine inandığımız, başta değerli valimiz olmak üzere Kayserimizdeki tüm kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür eder iken, Kayseri halkının gerekli duyarlılığı göstermiş olması ve kurallara uyuyor olması ve verilen talimatları yerine getirmiş olması da bizleri ayrıca sevindirmektedir. Resmi açıklamaların dışında gerek sosyal medya, gerekse başka vasıtalarla yapılan açıklamalara itibar edilmemesi, üzerinde durulmaması gerektiğini de hatırlatmak istiyoruz. İşte bu çalışmaları yapar iken en önemlisi sağlık çalışanlarımızın göstermiş olduğu fedakarlık ve gerekli gayretlerinden dolayı başta Sağlık Bakanımız olmak üzere ilimizde Sağlık Müdürümüz ve tüm sağlık çalışanlarımız, her kademedeki doktoruyla, hemşiresiyle, hizmet veren tüm kesimleriyle e, biz kendilerine minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz. Bu fedakar insanlarımızı hep beraber gönülden alkışlıyoruz, dua ediyoruz. İşte o insanların fedakarlığı ve gayreti çok şükür Kayserimizde ciddi manada bir sıkıntı oluşturmadan bu sürecin devam ettiğini göstermiş olması da bizleri ayrıca memnun etmekte.
Tabii bu süreçte e, gerekli duyarlılığı göstermemiz gerektiğini hatırlatır iken rahat hareket etmemizi sağlamak gibi bir yaklaşım da asla söz konusu değildir. Elbette büyüklerimize gerekli hassasiyeti gösterir iken her yaş grubundaki gençlerimizin, çocuklarımızın da e, birer taşıyıcı olma riskinin olduğunu asla unutmamalıyız. Yani bu sorun sadece kronik rahatsızlıkları olan ya da belirli bir yaşın üzerinde olanların sorunuymuş gibi algılayıp diğer kesimlerin rahat hareket ediyor olması sorunun büyütüleceğini ve büyüyeceğini gösterir. Bu konuda gerekli duyarlılığı göstermeliyiz. Mümkün olduğu kadar evimizde kalacağız. Mümkün olduğu kadar evimizden çıkmayacağız. İhtiyacımız olmadıkça gereksiz yere sokaklarda dolaşmayacağız. Bana bir şey olmaz mantığında hareket etmeyeceğiz. Herkese bir şey olabilir. Onun için de herkesin mutlaka önlem alması gerekir. Toplu alanlarda, toplu yerlerde asla bulunmamaya özen göstereceğiz. Bu amaçla yüz on iki, yüz elli beş, yüz elli altı yani jandarmamız, polisimiz ve e, acilimiz başta olmak üzere ve tüm belediyelerimizin tek noktada birleştiği yüz elli üçte bu kategoride değerlendirmek suretiyle on yedi belediyemizin yapmış olduğu çalışmalarda esas alınarak bu numaraların hizmette olduğunu ve herkesin her türlü ihtiyacını rahatlıkla karşılayacak konum ve durumda olduğunu bir kez daha hatırlatmak isteriz. Yapacağımız yardım ve desteklerin Vefa Sosyal Destek Grubu marifetiyle yapılmasını sağlamak da hem vatandaşlarımızın hem de belediyelerimizin görevleri arasındadır. Onun dışında resmi olmayan bir anlayış ile yapılacak olan yardım ve desteklerin belki bir taşıyıcı görevini e, yapacağını da asla göz ardı etmemeliyiz. İaşe ya da yemek konuları da dahil olmak üzere tüm belediyelerimiz gerekli hizmetleri vermekte, vatandaşlarımıza ulaşmakta, hangi ihtiyacı olursa olsun özellikle altmış beş yaş grubunun ihtiyaçlarını karşılama yönünde ayağında hizmet mantığı içerisinde tabii yakını, evinde genci vesairesi olmayanların mutlaka bu çalışmalarını, bu hizmetlerinin resmi kurum vasıtasıyla verildiğini de hem belediyelerimiz hem Vefa Sosyal Destek Grubu marifetiyle verildiğini de paylaşmak isteriz. Belediyelerimiz hem kendi birim ve kuruluşlarını hem de toplumu ilgilendiren yerlerdeki e, konularla ilgili dezenfeksiyon çalışmalarını baştan sona zaten geçmişte de bu çalışmalar yapıyor idi. Şimdi bu süreç içerisinde daha da hassas davranmak suretiyle e, sürdürmektedir. Cenaze hizmetlerimiz sekiz beş anlayışı içerisinde Kayseri merkezimizde Hulusi Akar Camii'mizde e, verilmekte. Cenazelerin bekletilmemesinin hem inancımız, kültürümüz gereği hem de doğru bir yaklaşım olduğunu hatırlatarak e, mutlaka anında gerekli hizmetlerin verildiğini de paylaşmak istiyoruz. Malumunuz taksi plakalarıyla ilgili tek çift uygulaması valiliğimiz marifetiyle e, hayata geçirildi. Gerek il idare kurulumuz gerekse pandemi e, kurulumuz değişik zamanlarda toplanmak suretiyle ülke genelinde ve özelde de il bazında alınması gereken önlemler ve talimatlarla ilgili gerekli çalışmaları e, aralıksız yapmakta ve hayata geçirmekte. Bu hizmetlerimizi engelli dostlarımız, kardeşlerimiz başta olmak üzere her kesime e, ulaştırdığımızı, ulaştıracağımızı, ulaşamadıkları ya da e, kendileriyle ilgili bilgi, e, belge ya da e, ulaşım konusunda sıkıntı çekiliyor ise yüz on iki, yüz elli üç, yüz elli beş ya da yüz elli altıya mutlaka ulaştıklarında kendilerinin her türlü ihtiyaçtan giderileceğini de bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ulaşım konusunda gerekli hassasiyeti gösteriyor. E, mevzuat gereği yüzde elli oranını e, uygulamalarımızda hayata geçiriyor. Tüm belediye birimlerimizin sağlık çalışanlarımızda olduğu gibi yirmi dört saat görevlerinin başında olduğunu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hiçbir aksaklığa, hiçbir yanlışa fırsat vermeden bu süreci sürdürmemiz lazım. Seyahat e, sınırlaması konusunda alınmış olan kararları ve seyahat izin kurulundan belgeleri mutlaka alarak görevlerimizi yapma ya da e, seyahatlerimizi yapma konusunda e, hassasiyet göstermeliyiz. Esnafımız gerekli duyarlılığı gösterdi. Kapalı alanlarla ilgili e, fedakarlıklarını yaptılar. Biz bu konuda da her zamanki sağduyulu esnaflarımıza, çarşı mensuplarına özellikle teşekkür ediyoruz. on yedi belediye başkanı el ele adeta dayanışma içerisinde resmi kurum ve kuruluşlarımızla işbirliği halinde gerekli çalışmaları yapıyor ve görevimizin başındayız. Ee, aynı hassasiyetle de görevlerimizi sürdüreceğimizi belirtmek istiyoruz. Baştan beri yaklaşık bir aydır ülke genelinde özellikle duyarlılık göstererek Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, İçişleri Bakanımız, Ulaştırma Bakanlığımız başta olmak üzere gerekli önlemler alınıyor, gerekli çalışmalar yapılıyor. Ülkemizi dünya koşullarında pandemi dediğimiz tüm dünyayı sarsan bu süreçte en iyi şekliyle yöneten ve bu hizmetleri şova yönelik değil, İnsanların ihtiyaçlarına ve sağlıklı yaşamlarını sürdürmeleri doğrultusundaki gayretlerinden dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm ekibine minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz. Aynı anlayış içerisinde bu çalışmalarımızı sürdüreceğimizi belirtiyoruz. Kayserimizin fedakar, gayretli, çalışkan ve mevzuata uymayı adeta her zamanki duyarlılıkla gösteren e, gönül insanlarına e, dua ediyoruz. Aynı zamanda müftülüğümüz marifetiyle yapılan uyarılar, hatırlatmalar ve uygulamalar açısından da tüm Diyanet camiamıza da teşekkür ediyoruz. Kısacası ülkemizin tüm kurum ve kuruluşlarına e, gösterdikleri yara, e, hassasiyetten dolayı, fedakarlıktan ve çalışmalardan dolayı teşekkür ediyor. E, ben tekrar tüm hemşehrilerimize, tüm belediye başkanlarımız adına sevgiler, saygılar sunuyorum.